Emekliler, geçtiğimiz Temmuz ayında yapılan maaş zammı sonrasında adeta isyan etme noktasına geldi. Çünkü memur maaşlarına, asgari ücrete ve kamu işçisi maaşlarına yapılan zamların yanında emekli maaş zammı son derece düşük kaldı. Bu sebeple de 16 milyon emekli vatandaş ek zam çağrısı yapmaya başladı. SSK BA, memur emeklisi ve EYT emeklisi milyonlarca kişi için siyasi isimler de devreye girdi. Başta MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli olmak üzere birçok siyasi parti liderinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı gelmişti. Peki emekliye ek zam gelecek mi? Emekli maaşlarına yeni zam var mı? Geçtiğimiz yıl Şubat ayının sonunda EYT yasasının meclisten geçmesiyle birlikte emekli vatandaş sayısı 16 milyona yaklaştı. Al emeklilere her 6 ayda bir zam yapılıyor. Emekli maaş zammı için Temmuz ayında verilen oran %25 oldu. Her ne kadar emekliler tepki gösterse de %25'lik zam oranı TBMM'de kabul edilerek yasalaştı. Ancak başta Devlet Bahçeli olmak üzere birçok siyasi isimden de emekliye ek zam yapılması için çağrı geldi. Siyasi isimler memurları olduğu gibi emekli vatandaşlara da 8077 TL'lik ek zam yapılmasını talep etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da konu ile ilgili geçtiğimiz günlerde kabine toplantısı sonrasında konuştu. Emekli maaşlarına zam için Ocak ayına işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekliliği memnun edecek bir düzenleme yapılacağını söyledi. Fakat son vergi ve ÖTV artışları sonrasında emekliler artık geçinemiyor. Bu sebeple de birçok ilde emeklilerin eylemleri gündeme geliyor.